Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim çok şükür elhamdülillah. Bayağıdır sesim düzelmedi hala. Hala da biraz da grip gibi sesim var. Ama çok şükür elhamdülillah. İlk baştan daha iyiyim çok şükür. Şöyle bir güzelliklerle videoyu başlıyorum arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Çok arkadaşlar geçmiş olsun diyen arkadaşlarıma sağ olun. Hepiniz halimi sorduğunuz için de teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şu güzelliklerle sizi gözlerinizi neşelendireyim arkadaşlar. Şöyle bakın, çok güzeller gerçekten. Şöyle. Bu kalacım turu. Şöyle saksısını da göstereyim. Dolu dolu. Şöyle. Saksı dolu dolu. Hepsi öyle. Bunlar. Bir arkadaş sormuştu. O zaman aradım onu, bitti dediler. O başka biraz çizgileri, renkleri başka turdu. Yine bu başka bir böyle desenli böyle turdan gelmiş. Öyle isteyen olur belki diye getirdim arkadaşlar. Bunlar galadyumlar. Galadyumlar iki turdan getirdim. Şöyle bir turdan. Şöyle ve bundan arkadaşlar. Bunlar 300 TL arkadaşlar. Bunu biraz boyut saksısı boyutu küçük. 300 TL. Şurada büyük saksı var. Şöyle büyük saksı. Saksı da dolu dolu. Şöyle. Bu 350 TL. Şurada 100 TL olan küçük. Şöyle bakın şunlar da var. Almak isteyen olursa kaçırmayın arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Şöyle aglenomalar var arkadaşlar. Aglenoma burada iki tür var şu anda. Şöyle göstereyim. Şöyle ince uzun. Şöyle desenleri de böyle. Bu da bir başka tür arkadaşlar. Bu geniş yaprak ve grileri çok. Şöyle bakın.
Şöyle. Gerçekten bunları desenleri, şeyleri harika arkadaşlar. Çok güzeller. Şurada bende silver var. O silver de yine başka bir güzellik. Şöyle bakın. Bunu uzun uzun böyle çizgileri var. Şöyle bunu göstereyim. Bu da bir başka şöyle grileri çok. Yeşilleri bir böyle bir değişik biraz. Çok güzeller arkadaşlar. Gerçekten yan yana koyunca farkları belli oluyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunların da ayrı ayrı isimleri var arkadaşlar. Aglenoma, bunlar aglenoma türlerine giriyor. Ama isimleri ayrı ayrı. Şöyle. Bunlar 250 TL'den arkadaşlar. Şurada çiçek açmış, şuna bakın. Şöyle. 250 TL'den. Şöyle bu da 250 TL. Bu da geniş yaprağı, gerisi böyle fazla gerili. Bu da 250 TL. Şurada kivelerim var. Şurada da bir tane aglenomam var. Bu da 250 TL. Kırmızı aglenoma. Şurada kiveler var. Bunlar 150 TL arkadaşlar. Küçük boyutu. Şurada yaprak güzeli var. 100 TL. Şurada pataya var. Bu da 250 TL. Gerçekten arkadaşlar uygun. Başka yerlerden göre uygun gerçekten. Şöyle burada şu aglenomadan var. İçeride kaldı arkadaşlar. Salona aldım bunları. Şöyle 270 TL. Şöyle Rex begonyalar var. 130 TL. Şurada yine kiveler var. 150 TL. Şurada peperomyalar var. Bunlar da 70 TL. Şurada kadifeler var. Bu da 70 TL. Şöyle menekşelerim var arkadaşlar. 120 TL. Bu katmerli pembe renk açıyor. Açık pembe. Bunu hangi renk açacağını bilmiyorum ama bu da özel tür sardunyalar. Şöyle yaprakları fırfırlı ve beyaz beyaz şöyle desenleri var arkadaşlar. Şöyle. Bunlar sarmaşıklar. Bunlar da 70 TL'den vereceğim arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle yana geçeyim. Şurada marantalarım var. 150 TL olanı da var. 200 TL olanı da var. İki dallısı var. Şurada iki dallı 200 TL. Şöyle bir dallısı 150 TL. Şöyle sükülentim var arkadaşlar. Böyle ikili. Şöyle bakın. Bu da 50 TL. Bunu ayırıp da almak isteyen varsa böyle 25 TL'den olacak. Ayırıp da satabilirim. Ama şimdi şöyle koydum. Sonra şöyle bir sükülent var. Bakın. Bu da çiçek açıyor. Şöyle hoyamdan var. Kokulu hoya. Bu da 100 TL. Şöyle bir alokasya getirdim arkadaşlar. Firfirli. Şöyle çok güzel bu da. Yanında yavrusu var. Şöyle yavrusu da var. Bakın. Bu da 200 TL. 200 TL dediğim bu maranta arkadaşlar. Şöyle boyutu bunda uzun. Hem şöyle koyu rengi, böyle yeşili koyu olarak bunu. Şurada da aglenoma var. Bu uzun uzun yapraklı aglenoma. Çiçeği de harika bakın. Bazıları kapalı oluyor. Bu biraz açık, ince. İçindeki de inceymiş. Bazılarının içindekisi kalın oluyor. Şöyle arkadaşlar. Burada Rex Begonyam aynı tür ikisi de. Şöyle bir tane değişik de vardı başka turdan. Şöyle. Bu da Rex Begonia 100 TL. Şöyle şurada yonca var. Bu da 100 TL. Paylaştığım her şeyi galiba. Evet. Burada arkadaşların çiçekleri. Şöyle göstereyim. Çınar yaprak. Koleksiyon turu. Böyle. Fatoş'un çiçekleri burası. Fatoş Hanım şöyle iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeğinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Benim çiçeklerle birlikte duruyor burada. Şöyle Şöyle alokasya var arkadaşlar. Alokasya da çok güzel. Şunu yeni çıkmış yaprakları. Bunu Sülgün ablam almıştı bu turdan. Gerçekten yapraklar veriyor veriyor diyor her zaman. Eskileri eskirince hemen bir yeni yaprak çıkarıyor diyor. Çok memnun. Hem dayanıklıymış. Öyle arkadaşlar. Bundan yeni bir Fatma Hanım'a da getirmiştim. Şöyle gerçekten böyle salonda böyle yeşillik, böyle güzel bir yaprakları ile şöyle göstereyim. Çok güzel görünür arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Sadece bunu daha temizleyemedim. Şu yapraklarını bir temizlesem, yıkasam fırıl fırıl olur. Zamanım olmadı. Böyle getirdim, koydum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşların çiçeklerini paylaşayım. Burada kaktüsler var. Leş kaktüsünden getirdim yine. İsteyen vardı galiba. Öyle hatırlıyorum. Bunu getirdim. Şu da kaktüs. Bu şöyle bir sükülent. Arkadaşlar telefonum hafızası doluyor. Videoyu yarı bıraktı. Şimdi devam edeceğim. Şöyle arkadaşlar şu köşeye bakayım. Şöyle. Ay Mustafa <laughs> şey vardı ayağım altına. Şöyle bakın. Arkadaşların çiçeklerini sırayla paylaşayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası Sülgün ablamın çiçekleri. Sülgün ablacığım iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün. Çiçeğinizi buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şu karpuz gibiydi arkadaşlar. Sonradan şöyle uçları uçları çıktı. Yeşil şurası olarak. Çok hoşuma gitti böyle olması. Öyle arkadaşlar. Şimdi burası Sevgi Hanım'ın çiçekleri. Kağıt çiçeği, sarmaşı, şurada aglenomaları. Sevgi Hanım iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Nuran Hanım'ın çiçekleri, Hatice Hanım'ın çiçekleri, Elif Hanım'ın çiçeği, şu turuncu açanı Sevgi Hanım'ın yok. Kime ayırmıştım? Sonra bakarım da ayıracağım. Turuncuyu kime ayırmıştım? Buraya koymuşum da çiçeğini ekleyecektim. Şöyle burası Saliha Hanım'ın. Burası Selamiye Hanım'ın. Şöyle burası Birsen Hanım'ın. Birsen Hanım, Saliha Hanım, Selamiye Hanım, Elif Hanım, Hatice Hanım, Nuran Hanım. Sizler de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurada bir tomurcuk var. Şunu bekliyorum nasıl açacağını Nuran Hanım'ın leş kaktüsü. Şöyle. Burası Sayıma Hanım'ın şöyle aglenoma orkidesi var. Şöyle Rex begonyası ve aglenoması var. Sayıma Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Havva Hanım'ın. Havva Hanım da şöyle bir güzel bir çınar yapraklı getirdim. Şöyle sarmaşığı ve arkada bu çınar geldi de her yere şey oldu, kapladı. Şöyle <laughs> duvar çiçeği duvara yaslanmış duvar çiçeği. Havva Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Benim kızlar buna bayılıyorlar. Çok güzel diye gördükçe çok güzelmiş gerçekten diye. Şöyle. Arkadaşlar, sizlerin çiçekleriniz burada salonumu kapladığı için kendime çiçek ayırmanı biraz durdurdum. Bunlarla sevip bunlarla şey oluyorum artık biraz da. Yoksa ben de salon bir köşesi doldu baya. Şöyle bu da Nazire Hanım'ın çiçekleri burası. Şöyle bir ruj çiçeği. Şöyle çiçekleri yukarıda koyduğum için şöyle göstereyim. Nazire Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle burası kimin çiçekleri? Müberra Hanım'ın çiçekleri. Müberra Hanım da şöyle göstereyim çiçeklerini. Şöyle burada çınarı da var.
Şöyle. Müberra Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle burası Ebru ablamın çiçekleri. Ebru ablacığım, sen de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyüt çiçeklerini. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle göstereyim. Burası Nihal'cimin. Nihal'cim, sen de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyüt çiçeklerini. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurası Ayten Hanım'ın çiçekleri. Ayten Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu Ayşe Hanım'ın çiçekleri, şöyle kuşları. Ayşe Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Yine Nazan Hanım'ı şöyle bir Rus çiçeğiyle hoya çiçeği ayırdım. Nazan Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Kendisi de yine bir tane hoya çiçeği bekliyor. O hoya çiçeği ekledikten sonra inşallah kargosunu yapacağım. Şöyle burası Merve Hanım'ın çiçekleri. Merve Hanım şöyle melek kanadı, hostası şöyle bir episkiye koydum. Aldı istedi. Kendim ektiklerimden şöyle. Leş kaktüsleri, şöyle kaktüsü var. Merve Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Birgül Hanım'ın çiçekleri. Şöyle bir güzel aglenomadan da ekledik. Gerçekten çok güzeller. Şöyle bir aglenoması var. Ve şöyle sarmaşıkları var. Burada da bir sarmaşığı var. Ve burada da bir sarmaşığı var. Şöyle sarmaşık da var. Şöyle. Birgül Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Sonra arkadaşlar Ceren Hanım'ın ve Gülseren Hanım'ın çiçekleri Rex Begonia olduğu için dışarıda balkonda kaldı. Orasında biraz burayı azaltınca getiririm ama dışarı havasında daha iyi dururlar. Öyle arkadaşlar, Rex Begonia açık havayı istiyor. Yine de bazı arkadaşların getirdim. Çok beklemese iyi olur. Çünkü salondan böyle açık yerde daha istiyorlar Rex Begonialar arkadaşlar. Öyle. Göstereyim. Kendi çiçeklerime de geçeyim. Şunlar da harika arkadaşlar. Kaçırmayın. Şurada da aglenoma şöyle göstereyim köklerini. Az bir kök suya koyunca da hemen köklenirler. Bunlar da geniş yapraklıktan şöyle gerisi çok olandan bunlar 100 TL'den arkadaşlar. İsteyen varsa kendim köklendirip kendim ekeceğim derseniz şöyle 100 TL'den bunlar. İki kök var sadece. 100 TL'den. Şöyle arkadaşlar benim çiçeklerime de şöyle yerlerde ve raflarda doldu. Gördüğünüz gibi şunu boyu uzadıkça buraya sığmıyor artık. Bunu da böyle açık yere almam lazım. Şöyle şunlara bakın. Tomurcuktalar. Bu hem sarı hem kırmızı, iki renkli arkadaşlar bu. İki renkli. Şöyle bu tek renkli. Şöyle. Bazı arkadaşlar istiyorsunuz bana dal koyar mısın, onlardan dal verir misin diye. Bunlardan dal alırsam bunlar anaç olamıyorlar sonra. Biraz da bunlar da kol atsınlar. Aynı şunun gibi olsunlar. Mesela şundan istediğim kadar alıp ekiyorum. Yine tekrar tekrar yanlarından şöyle veriyor. Ama bunlar daha çok şey bir iki yerlerinden gelirse sonradan alsam olur. Çünkü daha kendilerini geliştiriyorlar bunlar da. Şöyle.
Bu da çiçeği bitti. Şöyle. Şu biraz değişik büyüdü. Benim hiç episkalarım böyle büyümüyordu. Baya bir değişik büyüdü. Bunu bir de tekrardan eksem mi diye düşünüyorum. Şurası böyle baya böyle geldi. Biraz cıvık gibi büyüyor ama öyle bir şey yani. Şuralarından belki yavru falan geliyor. Belki saksı doldurur. Bilemedim, bakalım. Bu da şöyle. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Ben destekleyen arkadaşlarıma teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sonraki videolara görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.